Merhaba arkadaşlar, MyKingsGame'e hoş geldiniz.
Ama
Ben Mertcan.
ben Hamdi.
Ben de bura.
Hamdi yine anlaşılmadı. Lan Hamdi hep ezik kalıyor ya.
Hamdi.
<laughs> Öyle bir şey ki Hamdi he burada filan.
Hadi beyler dağılalım ya.
Nereye?
Aynen diğer video gibi Buğra benim yanıma gelip itemlerimi çalsın. Kapattım. Ben inek kesiyorum.
Abi şu Super Secret Secret Settings midir her ne boksa. Onu nasıl düzeltiyoruz ya? He dur tamam.
Bilmiyorum kanka.
Bunu mu kapatıyorduk?
Beyler e, bir ev yapalım mı artık?
Hadi. He ev yapalım, doğru ev.
Oğlum ev lan daha. Abi
Hani biz çok zenginiz ya, Diamond bloktan Iron bloktan mı yapsak?
He çok zenginiz.
bilmiyorum ya. Fakir işi gözükmez mi Diamond Block yani zümrüt olsun olmaz mı?
He e, benimki olsa olmaz mı?
Daha fakir.
He?
Yok bir şey, boş ver.
Yok lan maden buldum bu arada ben ha.
Ev yapayım mı sen? Yapmayayım hoca efendi, yapmayayım. Yapanın arvadını <laughs> sikeyim. Ay biri buraları değişmiş.
Hani sen bir tane Tekelci Ali abi yani video yapmıştın ya.
Köy mü?
He köyde. He.
Kanka. O adam milletvekili olmuş.
He he. Biliyorum Hamdi, ben sana dedim ya, hatırlamıyor musun?
Unuttum. Daha yeni hatırladım şimdi. Abi hep teleportus yapıyorsunuz ya. Nasıl bir ekipsiniz?
Sana ne? Server bizim.
Senin.
Benim.
Abi orman çok güzel olmuş ya.
Ama
Yeni çiçekler falan gelince çok renkli.
aynen şu çiçeklere baksana ya. Çok tatlı.
Siz ormana mı gittiniz?
Yo.
E, ormanda.
Orman bizi buldu.
Ağaçlık alan işte ya.
Evet tamam.
Buğra neredesin?
Bak o suyun karşısındayım ben. Su var.
Ben gidiyorum maden arayacağım. Aa bunda da bir reis map çıkarmadılar bacılarının üstüne.
Zzz.
Aa gördüm seni. Bak o ağacın arka tarafına gel.
He sanki Ford çıktı.
Hah bak bak buradayım.
Abi bizim ağaç kasmamız lazım. Bir de ben sanki Hamdi'nin ismini gördüm şurada bir yerde.
Oğlum yok lan. Al. Ağaç mı istiyorsun sen? Al.
Hayır oğlum, ev için lan, ev için.
Al. Amanın. Amanın sen ağaç
At.
Evet tamam gördüm.
iste yeter ki.
Aa siz ağaçlık ormandasınız değil mi?
Oha adam kasmış.
Tamam geliyorum.
Tamam ya, bununla kesin.
Yok.
Oha ulan iki dakika yukarı baktık gitmişsin hemen. Ha gördüm.
Mertcan siz hala aynı yerde misiniz?
Oradan yardırdık işte. Biz bence köye yapmayalım evi ya.
İsmini görüyor musun hala?
Ha?
Aynen abi köye yapmayalım.
Köy çok belalı ya. Yok akşam zombiler filan basıyor.
Ve bang bang diye bağırıyorlar ya.
He kapıyı tok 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 tok.
Neredesin lan? Ha yanındayız.
Köye sadece yemek araklamak için gidelim ya da yemek tutalım.
Helal. Bir daha yap.
Bir daha mı yap?
Hayır yapma. Hayır.
<laughs>
Hayvan. Oraya bir yere blok koy. Su gelsin buraya. Sen de gel.
Blok koymaya ne gerek var ki lan?
Adam mantıklı.
Lava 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 gidiyor.
<laughs> Buğra.
Siz madene gitmişsiniz abi.
Helal edin mi sen?
Helal etmeyeyim.
Gelmiyorum ben de o zaman.
Helal ediyorum lan sana hakkımı.
Ah.
seksen beş bin sekiz yüz kere hakkımı helal ediyorum.
Ben de kardeş.
O da biz buraya, sen beni buraya boşuna ittin.
İteledim ben seni buraya.
Aynen. Ve
Yalnız gel şuradaki kömürleri toplayalım.
ben o kadar boşuna mı yer yaptım Mertcan?
Kömür. Abi kömürümüz hiç yok ha.
Şuna bakar mısın?
Aynen gel buradaki kömürleri toplayak.
Harbiden.
elli beş tane kömürüm var.
E olsun oğlum.
Oha ya.
Siz fakirsiniz.
Ne olacak? Abinde de dört tane diamond var.
Ne yapak diye. Yani biz bulamaz mıyız?
Bulursun. İlk bölümde ben buldum ama.
Ha ilk bölümde bulunca ne oluyor yani ne oluyor?
Bak Mertcan beni biliyor. Bak ben hep geç bulurum Diamond'ı ama çok fazla bulurum.
Helal etmeyeyim bu diamondları.
Mertcan kum kasayım mı eve cam için?
Yok kas.
Benim öyle bir şansım var yani.
Tamam, şanslı Buğra.
Bak hep geç buluyorum.
Oğlum çünkü sen haritayı biz yokken oynuyorsun.
Aynen öyle.
Hayır abi.
Nasıl hayır abi?
Evet.
Abi bugün yani bu haritayı artık oynamayacağım. Yani o diğer kanaldakini oynamıştım da bunu oynamayacağım.
Hadi inşallah.
Hadi iş canım ya. Beyler evimiz büyük olsun lan.
Amına kodumu.
<laughs> Oğlum bu easy de mi lan? Neyde bu? Çok çabuk acıkıyorum ben.
Easy'di.
Yuh. Sen bunu peaceful al ormandayken. <laughs> Oo.
Easy'deydi, belki buradan şeydir dedim. Buradan da yapayım dedim.
Beyler şimdi üç, iki, bir bir şey söyleyeceğim.
O koyunları da öldür bak.
He.
Kim diamond kılıç istiyor?
Ben.
Ben.
Önce ben dedim.
İlk önce Buğra dedi. Çaktırma. Ya abi pickaxe mi yapayım kılıç mı yapayım söyleyin.
Tabii ki de pickaxe.
Aynen.
Tamam o zaman pickaxe yaptım.
Yani o pickaxe sana ileride şey verecek yani.
Buğra.
Obsidian verecek. Obsidian.
O pickaxe sana obsidian
Of, of.
O sana optisyen verecek. <laughs> Optisyen.
Abi söyleyemiyorlar ya.
ve obsidian olarak geri dönecek. Gel gel Mertcan, geri gel oradan.
Obsidian.
Oğlum inek var burada bir sürü.
Gel oğlum, inek mi daha iyi mağara mı daha iyi?
Adamlar söyleyemiyor obsidian.
Dur bekle geliyorum. Bir de gece oluyor.
Mert cahil.
Aynen gel mağaraya gidelim işte.
Oğlum siz ne kadar cahilsiniz, bir obsidian bile diyemiyorsunuz ya.
Hiç sorma ya.
Gel gel buradayım.
Neredesin?
Bak arka, arkana bak. Heh.
Beyler ben şimdi doğal yaşamda yaşama mücadelesi, yani ölüm mücadelesi vereceğim.
He yarıldık.
Kesin lan ben. Kesin öleceğim iddiasına varım.
Ya git bir var.
Aynen abi torç koy biraz da.
Ve bu ibne zorluğu harda alırsa hepimin amına koyarlar burada.
Hadi alıyorum <laughs> falan.
Al al ne olacak?
Yok oğlum, biz de mağaradayız, biz de gideriz.
Aynen.
Sen on sekize doğru in, diamond varsa onları al.
Tamam.
Pardon lan, on üçe doğru.
on üç on bir.
Fark et.
on dokuz, sekiz, yedi.
Neyse ben buradan bari ben de buradan kazayım.
Ha şuraya gidelim bak. Gelmemişiz, gelmişiz.
Sen oradan git, ben buradan. Gerçi sen de şimdi buraya geldin çünkü oradan gidecek yer yok.
Kapalı bura.
Tam.
Abi yalnız fark ettin mi bu mağaranın sonu var her yerden.
He. Valla benim şu an gittiğim yerde son yok. Ve var.
Tamam, koyayım.
Ben aşağı doğru kazıyorum şu anda.
Mağaranın sonuna geldim. Aferin sana.
Aa adam yer bulmuş. Aa son bura.
Sonu var ya.
Oğlum ben de geldim buraya ya.
Abi, ar abi arkamdan at sesleri geliyor.
At mı sesleri? Seni atlar kaçıracak.
At sesi.
O beni atlar kaçırsa.
Ben
Oo.
at ata da at ata dayarsınız diyor.
Oğlum ne yapacağız lan biz bu mağarada?
Ben çıkıyorum valla.
At siktir, yanlışlıkla çıktım lan.
Mal. Mal.
Ben buraya laf atıyordun, kendin çıktın ama.
Yok lan yanlışlıkla oldu.
Şşş. Şşş.
Ne var lan?
Birader.
Acıktın ha sen. Onun için demeç yedin.
Yo. Sen vurdun. F beşten oynuyorum ben.
Yarılık.
Lan ne yaptım çok saçma oldu lan.
Çiğ yemek istiyorsan var bende bir sürü.
Bende otuz iki tane var.
Bende kırk yedi tane havuç, altmış dört tane patato, artı elli iki patato.
Abi full köyü acılamış.
Helal.
Ezik. Ezik ne yapacağım?
Hasatlar büyüyor, tamam mı? Ben köydekileri acılıyorum. Sonra bir daha ekiyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi git ekmek yap, daha mantıklı ha.
Mertcan. Diamond Block hani yani üç D var ya oyunun. O üç D'yi görmek için özel gözlük mü var Minecraft'te?
Hı hı. Hayır. Ekranın üçte olması lazım. Ekranın üçte olunca gözlük de veriyorlar zaten yanında.
Aynen.
E, gözlüğüm var benim.
Tamam, ekranın üçte değil. Bir.
Evet. Minecraft keşke bizim o üç D televizyon L C D olsaydı. Ne güzel oynardık.
Aynen benim de ekranım üçte değil. Ekranım üçte olsa. Çünkü gözlük de var.
Abi gözlük çok güzel ya.
Gözlük dergiden çıkmıştı bu.
<laughs> Şu şey, sağ mavi solu bir şeydi.
Tamam. Aa gel gel lan gel.
Nereye?
Mertcan geri gel oradan gel.
Niye?
Oğlum mağara var burada.
Aa ben de su sesi duyuyorum şu anda.
Bak.
Gel gel. Ananı. Creeper'lar geliyor. Aa Creeper düşüyor.
Beyler su sesi duyuyor musunuz siz yakınınızda?
Hayır.
Yo.
Tamam o zaman ben sizle aynı yerde değilim.
Hamdi zaten aynı yerde olamayız.
Vallahi mı?
Çok uzağız. Arkanda!
Allah belanı. Ulan iki torç yapalım dedik lan.
Oh. He, kömür. Ah.
Kömürleri ver lan.
Bırak o kömürü evlat.
Şurada bu kadar vardı benim.
Aa demir. Chestplate için lazım bana.
Eyvallah.
Allah için ne demir ya biz yani demir çağına geçtik mi? Art canımla. Ama ya.
<laughs> Ulan yine şanslı ya.
Ne yaptı?
Ya ben bunu düşürmeye çalıştım mı gitti. iki üç blok aşağı düştü, <laughs> ölmedi.
Vay Mertcan kudret kill atamadı yine.
T P ol sen. T P. Ömürcek var. Tamam, T P olabiliriz.
Olmadı.
Ben bir yukarı çıkayım ya. Abiniz bir daha diamond buldu. Diamond bulmuş yapmaya gidiyor.
He, inandık.
Ya inan olacak yalan mı?
yirmi yedinci katman burası ve sonu var buranın.
Ay ben Bandicam'le çekmeyeceğim lan.
Niye?
Niye lan?
Aşırı F P S düşürüyor.
Aynen F P S düşürüyor ama
Mesela şu anda kaç? kırk beş F P S, kırk dokuz oluyor.
aynen bende de öyle oluyor.
Ama boyutu küçük oluyor.
Aynen hem boyutu küçük oluyor hem de iyi oluyor yine de yani.
Ananı sikeyim. U u u u u
F P S düşürüyor da öyle
kırk otuz altı falan.
y y.
olmuyor ya.
Ne hapşurma oç.
Çok fazla oynatmayacak kadar da olmuyor.
Yok yok aynen. elli falan oluyor.
Hmm. Yani benim,
Oo Murat Reis açtı beyler.
bizim eski bilgisayarlarımızda oynadığımız kadar. Normal oyun.
Buğra'nın eski bilgisayar var mıydı?
Evet, laptop.
Laptopun diyor ya.
He. Abi birisinin ismini gördüm daha demin sanırsam. Ya da o benim bilgisayarımdan.
Gel çıkış buradan artık. Başka bir şey vardır belki burada mağara. Ben gideceğim.
Ben yine su olan yerleri buldum.
Oğlum nasıl çıkacağız lan?
Gel te ya oradan gel. Hah bak. Tamam.
Zombi seslerim var. Size geliyor mu zombi?
Yo.
Tamam zombi, siz de aynı şeyde yerde değiliz sonra.
Abi bizim burada hiç canavar falan yok.
Hiç sorma. Burası dümdüz bir yer.
Vay anasını avradın, adamlar dümdüzlere çıkıyor. Biz hala çukurlu çukurlu. Alan yok lan, dümdüz değilmiş biz.
Yardım et lan, kırak şunu.
Al hadi çık.
Ver ya. Daha
Lan top. Ben çıkartırdım seni.
helal.
Eyvallah.
Oha. Baya güzel mağara bura. Bora. Gel istiyorsan.
Yok biz burayla yardırıyoruz.
Tamam.
Yani gitmek istiyorsa gitsin gerçi.
Lan LOL videosunu sen atacaksın Mertcan.
Çekemedim ki sizin yüzünüzden.
Evet, şey atıldı değil mi? Doğru, aşağı düşüyor.
Helal.
Buğra da mı çıktı?
Evet.
Vay anasını.
<clears throat> Hamdi görmen lazım ya. seksen beş tane adam öldürdüm Ryze'la ya.
Sen seksen beş tane adam öldür, ben kafamı keserim.
Hiç sorma oğlum. Ha sanki gerçek anlamda seksen beş dedi.
Hele iki üç tane falan pentam var zaten.
Ne?
Aynen. Oğlum bu süper oynadı lan bugün.
Aynen Rise aldım.
Abi skeletonlar birbirlerini öldürüyor şu anda.
Varus'tan vazgeçti bu. Biliyorum biliyorum. Varus'tan vazgeçti Buğra. Ryze alacak.
He.
Ya Ryze dört yüz elli lan.
İşte onu alacak.
Kaçmış lan Ryze.
Çara açıldı mı onu alacak.
Abo.
Oğlum adamın iki üç tane iki üç tane pentakili vardı lan.
Skeleton. Ya
Yeah. Hamdi'ye T P oldu.
Abi lan nasıl oldun lan? Hangi sana?
Yanlış oldu.
Ha cidden oğlum ha. Hangi sana lan? Kudra killerimi gördü.
Kudra kill diyor ya. Yok kundura kill.
Evet.
Dur lan zombiyi yakacağım. Çık oradan çık. Eee yanıyor.
<laughs>
Yanıyor. Çok şeyim ben. İşkencetör.
Arkadan gelip bir creeper bir patlasa görürsün o zaman.
Çok tatın.
Oyuna Creeper eklenince patlar belki.
Ah.
<laughs> Creeper beyler.
<laughs>
Susundan yeni isim öyle.
Tabii oğlum. bir yedi ikide öyle Hamdi hazırladı Türkçe yamasını, İngilizce yamasını.
E, adam olun.
Tüm dilleri Hamdi hazırladı bunda.
Ağzınızı
Creeper,
Ne?
Hamdi zaten fakir bir sekiz
Creeper, Optician, Earth.
Earth. Hamdi fakirinin zaten şeyi yok. bir sekiz ikisi.
Biz internet bakmıyoruz oğlum.
Bir lan bir, ne ikisi?
Bizimki crack değil, premium. Adam.
Ah premium, seninki crack.
<laughs>
Ulan Hamdi.
Sizinki de orijinal değil abi.
E bak bununki beta.
Bir, aynen beta abi, adam beta oyun indiriyor, onu oynuyor.
Ben betacıyım, ne yapak? Un babaannesini. Lav buldum kesin.
Aa mağara buldum.
O kritik.
Ve çık.
Vurdum lan ineğe.
İneğe kritik vurdum.
Arkanda Allah ölüyor.
Oo, ta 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 ta.
Lan geldi lan. Hay tipe bak.
Little bitch.
Abi çok tatlı ya.
Ya neyi tatlı ya, evlat olsa sevilmez. Baba zombi nasıl yanıyor? Yok iskeletmiş. Oha iskeletin elinde enchantlı şey var.
Ee ben bir kere öldürmüştüm ben çünkü şey gelmiştim.
Anı yanıyorum, Allah'ını seviyorsan pis al. Ne olur kanka.
Yok.
Gel gel Mertcan.
Senin bokunu yiyeyim.
Ya arkadaş şey var zaten. Keep inventory var.
Oo, su, su, su ölüyorum.
Ya sen niye T P oluyorsun? Biz özel geziyorduk belki.
Aman adam.
Oğlum su lan, su, su. Su istiyorum, suda bile geçmiyor.
Ha ne oldu şimdi? İtemin daha azaldı şimdi. Hem yandın hem Mertcan öldürdü.
Sağdan soldan itelediler.
Bu harbiden ölmüşüm lan. Sağ ol.
Abi adam sağlıyor. Gel biraz daha öldüreyim.
Oğlum respawn yapıyorum, bir şey olmuyor.
Abi öyle bir öldürürüm ki. Otur lan derim, kalkma yerinden derim.
Bir şey olmuyor.
İş canım.
Abi.
Oha gece oldu. Oha sabah oldu.
Oha! Hava buga girdi.
Sen yaptın lan too many items'tan.
Nasıl lan?
Antumenay sildim ben.
Oha ben de gördüm.
O skeletonları nasıl öldürüyorum görmeniz lazım.
Abi Too Many Items'ı yükledim, tamam mı? Abi bok gibi oldu. Skinim görünmüyor. Adamın skini görünmüyor.
E.
Öyle işte görünmüyor. Sıçtığımın Too Many Items yüzünden. Sildim sonra hala görünmüyor.
Ha bizim yalnız halen bir evimiz yok.
Evet.
Hamdi ev yap bak.
Oğlum bende hiç eşya yok, eşya yok.
Gel Mertcan ev yapak biz.
Buraya. Aslında şurası düzlük ha.
Aynen o düzlük alana çok iyi ev olur.
Gel.
Oğlum tahtanız var mı ki?
Oho ben Mertcan öyle bir tahta verdim ki.
E.
Kesin Creative'den aldım.
Yok lan. Oğlum içinde normal odun da vardı.
Bu oyunda
He.
Tahta da vardı.
creative diye bir şey yok ki.
Bura burası çok güzel.
Aynen abi. Şey hani böyle hard'da oynadığımız bir tane vardı ya.
Hmm.
O da böyle düzlüktü. Videosuz oynamıştık.
Aynen.
Alp'im ben.
Başlatıyorum.
Aa ben o kadar diamond kastım.
Başlat.
Ne diamond'ı?
Bir dakika ya, nereye doğru yapsak?
Demir kastım. Demirlerin hiçbiri gel.
Suya yakın yapalım gel.
Abi yalnız senin altındayım ben şu anda. Şimdi.
Tamam işte gel suya doğru yapalım.
Işınlanayım ben size.
Yok.
Yok.
Ama sizin olduğunuz yeri bilmiyorum. Nasıl geleceğim?
O zaman ışınlanırsın.
Gelme. Sen git. Evet ev sürpriz olacak sana.
Abi nasıl bir şey, nasıl bir yere yapsak? Ha gel buraya yapalım.
Far.
Burası süper.
Ha su kenarı diyorsun.
Ben buradan gidiyorum beyler.
Aynen.
Durun siz. Oo. Tam su kenarına yapın ben.
Niye T P oluyorsun? T P olma dedim.
Şş, al azıcık tahta, sen devam ettir azıcık da.
Oğlum sizi.
Hamdi git şuradan abi.
Kanka nasıl bir olacak? Suya yakın mı?
Abi git git. Aman.
Kumları. Tam kumları kasayım mı? Dur.
Yok kasma git.
Uğraş sikerim. Uğraş sikerim.
Var kanka tahta.
Al.
Lan sikerim seni.
Ne yapıyorsun Buğra?
Ban atarım Hamdi.
Aman anam.
<laughs> Berkler geldi kaç.
Tamam tamam tamam.
<laughs> İpi olacak anca öyle yakalar.
Belki bana atar, hiç uğraşmaz.
Siktir vay.